Merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe'nin Güney Koreli yeni stoperi Kim Min Jae'in paralel evrenine hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Kim Min Jae'in kariyeri devam etseydi ne olurdu? Öyle bir paralel evren yapacağız çünkü zaten kendisi oldukça genç ve Fenerbahçe'de şu anki yerinde de başlıyoruz. yirmi üç yaşında, yetmiş dört reytingde seksen bir potansiyeli var. Yani buradan bir yedi sekiz sezon ilerleteceğiz. Bakalım Kim Min Jae ile bir şeyler yapabilir miyiz? Onun haricinde eğer skills videolarını falan izlediyseniz bu çocuğun oldukça ayağına hakim. Burada da zaten altmış bir dribbling vermişler. Diğer stoperlerin mesela Zalay'ın driblingi kırk bir. Onun haricinde Tisserand altmış yedi ama Tisserand altmış yedi ise Kim Min Jae'in bir yetmiş beş olması gerekiyor. Çünkü inanılmaz ayak hakimiyeti var. Çin'deki videolar onu yansıtıyor yani. Umarım gerçekten de iyi çıkar bu çocuk. Şu an Twitch'te canlı yayındayız ayrıca. Bu yayınları kaçırmamak istiyorsanız Twitch T V slash G R K N alttan çizgi Y T link sabitlediğim yorumda var. Oradan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucuma da gelirseniz her türlü yani beş on tane bildirim alırsınız eğer ki hiçbir şey kaçırmamak istiyorsanız. Şimdi ilk sezonda transfer yapmadan arkadaşlar biz sezon sonuna geçeceğiz. Fenerbahçe'yi U E F A'ya koydum. U E F A'da grubumuz da zaten böyle Stade de Reims, Sparta Prag falan. Bu gruptan çıkmamız garanti değil. Öncelikle olmadı ocağa geçelim. Gruptan çıkabiliyor muyuz onu görelim. Ara transfer döneminde Avrupa Ligi'nde gruplarımızdan çıkmışız. Nice'le eşleşmişiz. Grubu ikinci tamamlamışız. Sparta Prag'a geçmişiz. Ferdi oynatılmamış. Onun yerine Perotti oynamış. Ozan Tufan'ı da orta sahada oynatacağız. Rakibimiz Amine Gouiri'li Nice. Sağlamlar, sağlamlar. Hızlı simüle et diyoruz. Kadıköy'de iki iki berabere kalıyoruz. Dolberg bir de penaltı kaçırmış. Ozan Tufan atmış ilk golümüzü. Rövanş maçı iki ikiden sonra haydi beyler bir bir eleniyoruz. Sezon sonunda da şampiyonluk gelmemiş. Ne yazık ki Galatasaray domine etmiş. on beş puan fark atmış. Trabzon ikinci. Türk Kupası. Onda Trabzon almış. Şampiyonlar Ligi Real Madrid'in oluyor. Avrupa Ligi'ni de Inter almış. Rennes finale gitmiş ama Inter almış. Nice de yarı final oynamış bu arada. Kim Min Jae arkadaşlar yetmiş altı overall'a gelmiş ama biz bir şey fark ettik. Benim hatam aslında. Kim Min Jae'ye bu sezon gelişim planı hiçbir şey vermemiştim.
Şöyle stoper deseydik belki daha mantıklı olurdu. Gelecek sezon için onu kullanalım olmadı. Buralarda zaten bakabileceğimiz hiçbir şey yok. Muslera en iyi kaleci, Altay Bayındır ikinci falan derken Kim Min Jae ile alakalı pek bir şey göremiyoruz. Adam yirmi yedi maça çıkmış, sıfır gol sıfır asist. Çıktığı maçlarda dokuz tane gol yenmeyen maç sergilemiş bizim takım. Bir sezon daha deneyelim gelişim planıyla beraber arkadaşlar. Ondan sonra da farklı bir takıma geçeriz. Geçelim şimdi ikinci sezonun sonuna. İkinci sezonun sonuna geldik direkt arkadaşlar. Fenerbahçe bu sezon şampiyon olamıyor. Bu sezonda Trabzonspor şampiyon oluyor. Demek ki Trabzon'un yaptığı yeni transferler iş yapıyor. Hatta şunu da söyleyeyim, Hamşik de yok Trabzon'da. Oyunda olmadığı için ekleyemedim kadroya ama diğerlerin hepsini hallettim, Gervinho'yu falan. En çok gol atan ikinci takımız Türk Kupası. Onu da finalde kaybetmişiz. Kayseri, ıh, ıh. Champions League Manchester City'nin oluyor. Şimdi U E F A'daydık yine. U E F A Ligi'nde grubumuzu lider tamamlıyoruz. Ajax'a karşı lideriz yani. Son otuz iki. Atletik Bilbao gibi sağlam bir takımı elemişiz. üç iki. Enteresan. İkinci tur Galatasaray da buralarda bu arada. İlk turda kimi elemiş? Wolves'u elemiş Galatasaray'da. Maşallah. Beşiktaş'ta Tottenham'a beş sıfır elenmiş. Torino'da Başakşehir'e elemiş. Türk takımları iyi performans göstermiş sanki. Sonra Tottenham bu sefer de Galatasaray'ı elemiş ikinci turda. Yine onlara da beş atmış. Biz Porto'yu eliyoruz üç iki. Vitor Pereira eski takımlarına acımıyor. Çeyrek final Lille elemişiz. Yarı finalde Fenerbahçe. Ve finalde Lazio'ya karşı dört iki toplam skor. Ve Tottenham'da Real Sociedad'a eleniyor ama arkadaşlar burada yani finale gittik de sevindik de bir nevi Kim Min-jae ile. Real Sociedad bence aldı. Penaltılarda. Bunlar çünkü UEFA canavarı bir takım oyunda. Penaltılarda yeniliyor Fener. Vay be. Şimdi Kim Min Jae durumu nedir acaba? Kim Min Jae yetmiş yedi, Altay seksen iki. Altay iyi gelişiyor. Gustavo yetmişe düşmüş. Gerçi o oynatılmamıştır. Enner Valencia gol kralı oluyor. Valencia yetmiş dört, Ahmet Dursun aslında yetmiş beş ama Enner Valencia oynatılıyor enteresan bir şekilde. Asistleri masistleri boş verelim de bizim Kim Min Jae bu sezon kaç maça çıktı? Enner Valencia coşturmuş tekrar. Mesut Özil on beş asist yapmış. Vay vay vay. Kim Min Jae bir gol atmış, otuz dokuz maça çıkmış. İyi. Gelecek sezon farklı bir takıma göndereceğiz kendisini. Ama yani UEFA şampiyonluğundan sonra da gitseydi güzel olurdu. Neyse geçelim üçüncü sezona, bakalım hangi takıma gidecek Kim Min. Şimdi üçüncü sezonun başında arkadaşlar biz Kim Min Jae'yi, hani dedim ya açıklarken en başta, bu adam merkez ofansif orta saha gibi topla oynuyor.
Biz onu yavaştan bir merkez ofansif orta sahaya çevirmeye çalışalım. Belki ileride bir Ballon d'Or gelir. Şöyle bir M D olunca yetmiş yedide kaldı. Buradan bir merkez orta saha olması yüz altmış hafta, merkez ofansif orta saha olması yüz doksan bir hafta. Merkez orta saha diyelim o zaman öncelikle. Kim Min Jae'in ikinci takımı Sevilla oluyor arkadaşlar. Transferin son gününde gelişme ve Kim Min Jae geldi. Sevilla'da bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, pardon UEFA şampiyonluğu yaşayabilir mi? Sezon sonuna geçeceğiz. Gördünüz orada pek bir alternatif yok M D O'da. Sezon sonuna kadar da bir M O olursa güzel olur. Geçelim görelim Sevilla kendi kupasını alabiliyor mu? Yeni takımımızda sezon sonunda Kim Min Jae ile ne yaptık acaba? Takım yedinci. En azından şurada bir beşincilik gelseydi bari ya. iki puanla bir yedinciliğe düşmüşüz. Real Madrid şampiyon. Copa de España, onu da Atletico Madrid alıyor. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Manchester City almış. Avrupa Ligi geldi mi abi? Grubu lider tamamlamışız. Bu kupa Sevilla kupası. Son otuz iki. Galatasaray Frankfurt'a elenmiş. Biz neredeyiz? Biz Fenerbahçe'yi elemişiz üç iki. Eski takımını eliyor Kim Min Jae. Son on altı. Milan'ı elemişiz üç bir. Çeyrek final Monaco'ya elenmişiz dört üç. Tüh. Monaco finale gitmiş Lazio'ya karşı ve Monaco alıyor şu an U E F A'yı. Kim Min Jae Monaco'ya gitmeli diyenler de vardı ama o Sevilla'yı tercih etti ve çeyrek finalde Monaco'ya elendi. Kim Min Jae yetmiş dokuza yükselmiş. İyi. Acaba durumu nedir? Yani merkez orta saha olmada durumu nedir? Bir bakalım hemen. Gelişim planı dedik. üç yüz elli bir hafta nedir ya? Ama bunlar değişiyor bazen arkadaşlar. Neredeyse hani yaklaşmış görünüyor ya. Belki olur. Burada potansiyeline sanki ulaşmış gibi görünüyor da gelecek sezon bizleri neler bekliyor? Bir geçelim görelim. Arkadaşlar bu sezon Altay Bayındır kaleye geliyor. seksen sekiz reytinge gelmiş. Biz Kim Min Jae ile hala M D O'da takılacağız. Bir sezon daha bir Sevilla'da simüle edelim. Görelim ne oluyor. Bu sezon geliyor mu UEFA? Eğer U E F A'daysak. Dördüncü sezonumuz sayın seyirciler. Çıktık geri ve bu sefer beşinciyiz. Daha iddialıyız Altay'la beraber. Ligin en az gol yiyen takımı değiliz ama helal olsun Altay. Skorerlerimiz bir şey yapamamış. Copa de España Barcelona almış. Bunu geçtik. Bunda Süper Kupayı Monaco almış. Bu sezon U E F A'daydık arkadaşlar bu arada. Liverpool Şampiyonlar Ligi'ni alıyor. Fast and Furious. U E F A'da Fenerbahçe grubumuzdaymış. altıda altı bitirmişiz. Son otuz iki. İlk turdan elenmeyelim lütfen. P S V'yi geçmişiz. Fener geçmiş mi? Fener Monaco'ya elenmiş altı bir. İkinci tur Napoli'ye elenmişiz arkadaşlar. Ve bu sezon Milan almış bu kupayı. Monaco yarı finalde elenmiş. Peki Kim Min Jae, geçen sezon istatistiklere bakmayı unutmuştum. Kim Min Jae seksene yükselmiş. seksen bir potansiyel zaten. Bir golü vardı Fenerbahçe'deyken. Burada kırk dokuz maçta beş asist yapmış. Helal. Gelişim planına hemen geliyoruz. Gerçi M F yapmaya çalışıyorduk ki O F daha doğrusu şutu yükselsin diye. Pek de yükselmemiş gibi. Olmadı, gelecek sezon bir şeyler yaparız kendisi için. Farklı bir takıma geçelim. İki sezon burada iyidir. Geçelim beşinci sezona.
Beşinci sezonda Milan kulübü Kim Min Jae'in serbest kalma bedelini ödüyor arkadaşlar ve beşinci sezonda kendisi M O'ya geçti bu arada. Biraz böyle yaz dönemi çok antrenman yaptığı için şutu, pası biraz gelişti. Milan da onu merkez orta saha için uygun gördü demek ki. Geçiyoruz Milan'a. Milan kulübümüz bu şekilde Kim Min Jae ile merkez orta saha Kim Min Jae gördüğünüz şekilde. Çalhanoğlu burada, Donnarumma hala burada. Çünkü bunların transferlerini güncellememiştim arkadaşlar. Llorente'yi sağ orta sahaya çevirdik. Thuram'ı da santrfor yaptık. Gerisi de gördüğünüz şekilde. Jovic de var yedek forvet olarak. Kim Min Jae burada oynaması gerekiyor. Rakibi yok. Şampiyonlar Ligi grubunda da çok da iyi takımlar yok Milan'ın. Bakalım bir şeyler olur mu? Geçelim sezon sonuna. Kim Min Jae'in beşinci sezonu Milan'ın takımında bakalım ne yaptı Milan'la beraber. Üçüncü olmuş, altmış dokuz puan. Berbat bir puan. Yani Inter doksan iki puanla şampiyon oluyor. Neyse, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek yine de. Kupayı almış, Süper Kupayı sezon başında. Coppa Italia onu Inter almış. Süper Kupayı kaybetmiş. Avrupa Ligi'ni kim almış? Monaco almış Sevilla'ya karşı. Lan yine aynı final. Vay be. Eski takımı Monaco'ya kaybediyor yine. Şampiyonlar Ligi'nde de gruplardan çıkmışız. Grup kolaymış ama ilk turda Dortmund güle güle demiş bize. Dortmund gidip almış mı? Yok. Barcelona'ya elenmiş. Marsilya falan da vardı ama Real Madrid. Madrid derbisi. Kim'in ne durumda? seksen üçe yükselmiş. İşte bu. Helal olsun. Şutu bir tek kötü. Biz de merkez ofansif orta saha yapmaya çalışıyoruz. Toplam verim Marcus Thuram otuz bir gol atmış. Kim Min Jae asist yapıyor anca gol atamıyor. bir gol iki asist. kırk iki maça çıkmış. Arkadaşlar bir sezon daha Milan'da kalacağız. altıncı sezonun sonunda buluşalım. Yine Şampiyonlar Ligi var. Bakalım Kim Min Jae kaç reytinge gelecek yedinci sezonun son, altıncı sezonun sonunda. altıncı sezonun sonu Milan'da durumlar. Şampiyonluk geldi mi? Geldi. Oo, Kim Min. Helal olsun Kim Min. Acaba kaça geldi? Ona da bakacağız. Inter'i geçmişiz. Coppa Italia almışız. İşte bu, işte bu. Avrupa Ligi'ni Dortmund almış. Monaco yarı final. Lan Monaco da ambargo koydu. Neredeyse her seferinde finale gidiyor. Ya final ya yarı final. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmış. Monaco bizim grubumuzdan U E F A'ya gitmiş. Atletico Madrid sen ne yapıyorsun ya? İlk maçı ne yapmışız? bir sıfır yenmişiz. İkinci maçı üç bir yeniliyoruz. Brøndby de neredeyse Real Madrid'e eliyormuş ama başaramamışlar. Ve ne olmuş? Inter yarı finale gitmiş. Liverpool, Chelsea. Chelsea almış penaltılarda. Ama Kim Min Jae ne yaptı? seksen dörde yükselmiş. Takımın geri kalanı da bu şekilde. Takım hiç de fena değil aslında. Marcus Thuram gol kralı, Llorente ikinci. Bunlara da bakmayı unutuyorum. Kim Min Jae asist kralı orta sahadan. doksan dokuz pası var galiba Kim Min'in. Helal olsun. En iyi kaleci de bizde. Bir sezon daha burada takılalım. Hakan Çalhanoğlu'nun overall'ı bile yükselmiş geri.
Arkadaşlar yedinci sezonda yine Milan'da kalacağım. E, burada Kim Min Jae on üç haftada M O O olacak. Orada da ne kadar başarılı olabilir bilmiyorum ama asist kralı olduktan sonra çocukla bir de gol kralı falan bir şeyler gelir mi? Emin değilim. Göreceğiz. Bir on üç hafta ilerleyelim. Arkadaşlar yedinci sezonun sonunda Kim Min Jae'yi merkez ofansif orta saha yapamadık nedense. Bozuldu yine üç hafta diyordu, olmadı. Sezon sonunda çıkıyoruz ve Milan yine şampiyon. Donnarumma sağ olsun. seksen bir gol atmışız, yirmi bir gol yemişiz. Süper Kupa alınmış. Coppa Italia bu sefer alınmamış. Avrupa Ligi Inter almış bunu. Enteresan. Biz Şampiyonlar Ligi'ni aldık mı abi? Şampiyonlar Ligi grubumuzdan ikinci çıkmışız. Son on altı. Eee Milan'ı geçmişiz penaltılarda. İyi iyi. Zorlanıyoruz ama neyse. Geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonunu geçtik. Lyon'u geçtik dört bir. Yarı finaldeyiz. Atletico Madrid'i de geçiyoruz deplasman golleriyle ve Kim Min Jae paralel evreninde kariyerinin ilerleyen zamanlarında Milan'la şu Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu alıyor mu? Manchester United'a karşı? Tabii ki iki sıfır Donnarumma gol yememiş. Yes. Kim Min Jae, Marcus Thuram gol kralı. Kim Min Jae asist kralı değil bu kez. Hakan Çalhanoğlu asist kralı. Bu da Milan'ın bir paralel evreni. Geçen sezonun sonundaki kadronun devamı. Thuram doksan ikiye gelmiş. Kim Min Jae seksen beşte. Donnarumma da doksan dört. Hakan da seksen dört. Bu sezon bakın stoperlerimiz, adam akıllı stoperimiz yoktu. Kalulu stoper oynadı Diop'la beraber. Williams da sağ bekti. Defans zayıf olmasına rağmen duvar Donnarumma halletmiş işi. Şöyle bakıyoruz. Kim Min Jae ne yapmış abi? altı gol sekiz asist, elli yedi maça çıkmış. Güzel başarılı bir kariyeri oldu bu çocuğun diyebiliriz arkadaşlar. Theo Hernandez de yirmi gol atmış sol bekten bu arada arkadaşlar. Oha. Mükemmel. Hakan Çalhanoğlu en verimli topçumuz mu? Neredeyse. Thuram daha iyiymiş. Şimdi arkadaşlar bir sezon daha yapacağız. Bakalım yeni sezonda merkez ofansif orta saha olabiliyor mu? Olmuyorsa da zaten yeni sezonda ayrıca Ballon d'Or'a bakmıyorduk şu ana kadar. Ona da bakalım. sekizinci sezonda Kim Min Jae merkez ofansif orta saha sonunda oluyor. Ee, burada başarılı olabilir mi bilmiyorum. Gölge santrfor diyelim de bitiriciliği falan yükselsin. Kim Min Jae ile Barcelona'ya geldik arkadaşlar. Barcelona görüyorsunuz. Kim Min Jae'in de son sezonu ilk merkez ofansif orta saha sezonu olacak. Adamın ek mevkilere bakar mısınız? Stopere kadar gidiyor. Ortadan aşağı doğru. Bir de forvet olsaydı tam olurdu. Her tarafta oynarım diyor bek hariç. Neyse takım böyle gördüğünüz şekilde. Bir sağ bekimiz zayıf. Onun haricinde herkes gayet iyi. Ter Stegen de duruyor. Bu takımla da Kim Min Jae bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşar mı? Grup böyle gördüğünüz şekilde. Sezon sonunda görelim. Gerçi sezon sonuna geçmeden bir bakalım. Ballon d'Or'u kim alıyor? Milan'dan hangi oyuncuya gidecek? Görelim. Evet, Ballon d'Or yılın futbolcusu açıklandı. Sen kimsin la?
Ben Vahit.
Thuram sanki.
Ben Vahit.
Lilian Thuram.
Ben Vahit.
Aynen ta kendisi. Pardon, Lilian Thuram'ın oğlu Marcus Thuram. doksan iki reytinge düşmüş.
Ben Vahit.
Düşmüş mü yükselmiş mi? Aynı duruyor. Marcus Thuram şimdi City'ye geçmiş. O yüzden ben burada bir mavi gördüm. İlk açıklanırken dedim lan ne oluyor falan da. Adam otuz bir gol atmıştı yanılmıyorsam. Helal olsun, otuz iki verim ya da daha doğrusu. E, sezon sonunda yeni takımında Kim Min Jae şampiyonluğu yaşıyor. Bir puan farkla. Helal olsun. Süper Kupa onu alamamış. Copa de España onu almış. Güzel. Süper Kupa Inter'in oluyor. Oo bak Milan Kim Min Jae'den sonra dağılmış. Avrupa Ligi. Münih almış Avrupa Ligi'ni Hertha Berlin'e karşı. Oha bak Alman takımlar Schalke falan yarı final oynamış. Enteresan durumlar. Şampiyonlar Ligi grubumuzu öncelikle Milan da çıkmış grubundan, onu gösterelim. Biz de grubumuzu ikinci tamamlamışız Haaland'a karşı. Son on altı Inter'i geçmişiz dört üç. O yüzden Inter gidip U E F A'yı almış yanılmıyorsam. Ve burada Dortmund, Haaland. Onlar da teklif getirmişti biliyor musunuz? Oraya mı gidelim, Barcelona'ya mı gidelim derken Barcelona daha uygun olur gibi de düşündük. Gidip Haaland sonra da Atletico Madrid'e yenilmiş ve Milan finalde bu arada. <laughs> Donnarumma dağılmamış lan takım. Adamlar dağılmamış ama finalde yenilmişler. Kim Min Jae'siz tabii yenilecekler. Ne yapsınlar? Atletico alıyor. Peki şimdi Kim Min Jae burada ne yaptı verim olarak? Trincao bizden en çok gol atan. Kim Min Jae'yi burada göremiyorum. Asistlerde Saul en çok asist yapanımız. Kim Min Jae yine yok. Ve Ter Stegen de Oblak'la en iyi kaleci. Kim Min seksen yediye yükselmiş. iki gol dört asist. Arkadaşlar bence bu çocuğu stoper oynattılar. Yani iki gol dört asist orada imkansız gibi bir şey. Bence bu çocuk stoper oynadı burada. Devri'nin yerine girip stoperde oynamıştır. Çünkü burada gerçi yok lan. Olduğu yerde oynamış çünkü böyle artı pozitif bir etki gösteren olmamış yedeklerde. Kim Min yapamamışsın İspanya'da. Kim Min Jae'ye burada da elveda ediyoruz arkadaşlar. seksen yedi reytingle kapatıyor. altmış altı milyon değeri var. Fenerbahçe'de başarılı olur mu olmaz mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence gayet iyi bir oyuncu. Ayağına oldukça hakim, dribbling özellikleri beni etkiledi. Umarım hayırlı olur. Videoyu beğenme, videoyu beğenmeyi unutmayın. Twitch'e gelmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.